Ay.
Lan çömük bulsan yiyeceksin. Ne diye yersin o garip garip yemekleri anlamadım ha. Uykumu kaçıracağım benim. Bir uyutmadın lan.
Oh. Ay ne edem Yusuf. Kadının gönlünü hoş ediveren dedik.
Ama hoş ediverdiniz ha. Sizin yüzünüzden öyle bir kaçıverdi ki ev yanıyor desen öyle kaçmaz.
Ay ne edem Yusuf. Hep Kemal'ın yüzünden oluverdi.
Ne diye bilip bilmeden kestirip durunuz ördeğe böyle.
Ay ben ne bilem Yusuf. Hem alnında göçük torunun ördeği diye mi yazıyor Allah aşkına ya?
Gel başka yerde uyur. Hadi uykumu kaçıracağım benim. Yürü git.
Aşk olsun Yusuf. Ay. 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 Ay.
Şahane oldu ya. İyi oldu, iyi böyle daha iyi.
Aa.
Korunaklı böyle.
Yok lan yok. Korunaklı mornaklı değil. Buraya da aktın iyi olmadı bunu.
Niye Nurten?
E bu televizyon yamuk duruyor. Yamuk durunca yamuk bakıyorum. Yamuk bakınca böyle başım dönüyor. Midem bulanıyor.
Kız bana bak, sen gerçekten yoksa hamile misin ya?
Ay yok be.
Ama Nurten bu normal değil yani. Kız yoksa o içtiğin şey, deniz manzulleri şeyinden, çorbasından mı şey yaptın, zehirlendin Nurten?
Yok lan. Bugün Niyazi'nin evinde sabah fare gördüydüm. Ondan beri içim kalktı.
Ne? Bir dakika. Kalk Nurten şunu. Ne dedim o kan? Niyazi'nin evi, ne, nasıl Niyazi'nin evi? Niyazi'nin evi ne Nurten?
Niyazi'nin evi ne lan? Nereden çıktı o hindi?
Nurten bak elim ayağım bütün vücudum zangır zangır oldu bak. Niyazi'nin evini kendin dedin Nurten, beni bağırttırma evin içinde.
Lan ne diyeceğim ben? Niyazi'nin evinin içi değil herhalde. Niyazi'nin evinin önünün yol sokak yok mu? O sokakta minik yol fareleri vardı sabah. Onları görünce ay bir midem fena oluverdi. Ay onlar, o fareler. Ay, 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 ay.
Yoğurt faresi nedir ya? Otoban faresi gibi. Ne biçim fare o böyle ellim elimden?
Uzatma bir ya. Çok fena oldu televizyon. Televizyon bana iyi geldi.
Anam ayağım yavaş ya. Altlarını mı kıracaksın ya?
Ay ana kız, ödümü koparıverdin. Ne yapıyorsun sen burada? Ay ne yapayım kızım? İçim dışıma çıkıverdi öyle. Ay ne bileyim ben zehirlendim mi zahir ne oldum anlamadım kızım. Ay, vallahi benim de içim çağlıyor. Gel kız gel. Benim işim bitiverdi gel. Gel anam gel. Oh. Ana. Kim bu kapıyı açık bırakıvermiş ki akşam akşam?
Abo. Kapıda kalıverdim ya. Ne yapacağım ben şimdi?
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu Nurten'i yatay bağış açısından böyle dikey bağış açısına nasıl geçireceğim ya? Çan. Balon geldi ya. Balon. Ya bir insan hem yavşıklı hem akıllı hem bir de böyle dahi olur mu? Olur yani. <laughs> Büyük örneği. Anahtar. Bir insan kendini bu kadar sever mi ya? Ama sever işte. Canım kendim.
Oo, ne yapacağım ben şimdi ya? Çok da soğukmuş ha. Doncandan kamran.
Daha cebe koyak da çıkar ya. Allah canını almasın kız. Allah kız ne oluyor manyak?
Enişte.
Burnumu kırıyordun ya.
Ay ne yapayım dışarıda kalıverdim ya. Kapıyı çalacaktım ben.
Ah, anam ay burnum gitti ya. Hay manyak hay. Çık kız. Çık manyak. Anam elim sıkıştı ya. Ne yapıyorsun ya? Kız sen ne yapıyorsun akşam akşam dışarılarda?
Ya su vermiştim de su bitti. Ben de su alıveren dedim.
Kız madem o zaman niye boşunu geri getirdin ha? Süper zeka. Gerçekten sende var ya Kamuran süpersonik zeka geriliği var. Kesin yani.
O ne enişte be?
Anlamazsın sen, onu da anlamazsın. Sıyrık. Şuna bak ya. Burnum uyuştu, hissetmiyorum burnumu yani. Nasıl bu kuvvet? Ayı kuvveti var yani. Ayı gibi bir kuvvet var, anlamadım yani.
He, ay mı? Dişi ayı kuvveti.
Çık kız. Manyak, bununla uğraşılmaz, adamı katil eder bu ya.
Ben seni göstereceğim.
Sen benim istememin içine edersin ha. Ben de seni buraya işletmeden buradan gidersen bana Kamuran demesinler ha.
Göstereceğim ben seni.
Ha?
Allah canını almasın ya. Şimdi bunu nasıl yapacağız ondan alttan olsa olmak şey var ya. Nasıl?
Vallahi ben daha iyiyim ya. Mükemmel oldu ya. Şu hale bak. Açıya bak. Hakikaten ya bir insan her şeyden anlar mı ya? <laughs> Anlar. Mükemmelim ya. <laughs>
Aha, bu ne lan böyle?
Senin şerefine yatağı aşağı kaldırdım Nurten. Ben ve yatak senin güzelliğin karşısında <laughs> selam duruyoruz.
Nasıl yaptın lan sen bunu?
Kirikoyla, kirikoyla.
Allah seni bildiği gibi yapıversinler. Vallahi aklın başımdan alacak ne varsa onu yapıveriyorsun lan sen.
Cilvelenme kız. <laughs> Allah Allah. Hep sen mi benim aklımı başımdan alacaksın Nurten? Bırak da bu sefer ben senin aklını başından alayım yani.
Bana bak lan. Bu hindi böyle bayır aşağı dururken biz bunun üstünde kıpraşırken, kıpraşırken böyle yataktan düşüversek ne olacak lan?
Bilmem. <laughs> Ben denemedim ki hiç daha önce, nereden bileyim şapşal. <laughs>
Deneyelim mi lan o zaman?
Deneyek bakalım, görek ne oluyormuş. Buyurun Mrs. Nurten.
Peki Mr. Bünyamin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım gel. Bak bak sayacağız tamam mı? 1, 2, 3 hop altın top yapacağız hadi. <laughs> Beraber 1, 2, 3 hop altın top.
1, 2, 3, hop, tata.
Hoş. Allah. Ay. Ay.
Abo.
Kırdık mı ya? Nurten ne gülüyorsun ya? Gülme gözünü seveyim gülme Nurten.
Hangi evi yıkacaklar bunlar?
Ha Yusuf'um, ne yaptırırlar bunlar böyle?
Ne yaptırlar demeyeceksin. Nasıl yaptırlar diyeceksin. Lan Bünyamin!
Cezanı versin hayvan.
Televizyon biliyorsun düşmedi değil mi?
Kayınbaba. Rezil olduk ya. Kayınbaba.
Bu ne lan?
Kiriko.
Ne diyorsun ona?
Ne edeceğim canım kirikoyla? <laughs> Yatağın ucunda şeyi kaldırdım.
Neyi?
Ya şey, o duvara karşı bakınca başı döndü. Nurten'in baş dönmesi geçsin diye <laughs> böyle şey yaptım ben de. <laughs> Kirikoyla böyle <laughs> kaldırdım, kirikoyla kaldırdım. Böyle işte şey oldu kayınbaba. Kalkık oldu işte böyle. Nurten'in de acayibine gitti bu pozisyondayken. Ondan sonra kalkık şeyin üstüne de şey yap. Atlayınca da o kalkık şeyin üstüne şey olduk yani. Gum diye ses çıktı. Kusura bakmayın ya. Çok bir şey yok yani. Yatak falan duruyor aynı yerinde.
Tövbeler olsun ya. E çık dikkat edin lan. Allah Allah. Sizden başka adamlar da uyuyup durur bu evde.
Tamam kayınbaba.
Etçik insan olun insan. Yürü Esma yürü, biz gidelim, bunlar iyice gemi azıya almışlar. Tövbe tövbe tövbeler olsun ya.
Kayınbaba kiriko lazım mı?
Yürü git.
Tamam sağ ol. Teşekkürler. Hadi hayırlı akşamlar. Kusura bakmayın. Hadi. Bütün gülme ya. Rezil olduk kayınbabamlara.
Neydem lan benim suçum mu?
<laughs> Tamam hadi. Neyse kalk kalk kız kalk hadi. Şunu bir daha kaldırak da. Ama bana bak ha. Bu sefer öyle Yunus balığı gibi atlamak yok bak ha. <laughs> Tamam. Kız. Nurten ne böğürüp durun yine?
Geçti geçti.
Ay böğürgen Nurten. Böğürgen oldun Nurten. Üf, şunu kaldırak ama inşallah düşmez bir de ya.
Kaldır lan.
Nurten karışma ya. Zaten kaldırıyorum. Allah. Her şey karışıyor. Nurten kaymışsın kız dur. Kapı çalıyor dur çekil. Dur Nurten. Dur, üstüne bastık ya. Dur dur. Allah canına bak. Allah ya. Çok kötü düştüm ya. Kayınbaba.
Bünyamin lan. Günaydın.
Ne oldu gene ya?
Bana bak. Köyde ne kadar beyaz ördek varsa hepsini topla gel bakayım.
Niye ne oldu ki ya?
Ördek güzellik yarışması yapacağım. Gülme lan. Madem ki küçük torunun ördeğini yedik bitirdik. Şimdi onun benzeri bir ördeği bulacağız, yerine koyacağız. Yoksa Sultan Ana duyarsa bizi mahveder.
Tamam kayınbaba tam giyineyim de çıkayım hemen.
Hadi gel bakalım üstüne bir şey çabuk.
Sağ ol teşekkürler.
Ne oldu lan?
Ne olacak kayınbabama bak ya beni ördek avcısı yaptı. Tırman. Bas bas. Bas biraz. Şöyle. Şöyle. Gel gel. Çek hadi. Heh, komando gibi çek. <laughs> Canını anlat.
Ya
Çek çek. <laughs> Çık çık. Aferin çık bas bas. Kuvvetli maşallah maşallah. Tamam yeter yatak bitti kız.
Yok canım. Lan bu yaştan sonra başımıza gelene bak lan.
Ya nasıl uyur ya? Kalk lan işimiz var. Kalk hadi.
Yok enişte kalkamam.
Niye lan?
Aa, çok fenayım enişte.
Oğlum ne oldu yine? Kalk hadi ya.
Enişte yok yok, çok bir kırılganlık var üstümde. Denize düştük ya ondan olup duru. Ah.
Allah cezanı versin Kemal. Tarkan. Kalk lan! Kaç oldu saat? Kalk. Hadi işimiz var kalk. Sen gel bari.
Uyuyorum enişte ben ya.
Oğlum ne uyuması bu yaşlı daha uyuması. Vallahi hiçbir yere götürmeyin bak. Arkamda enik gibi ağlayıp durursun bak. Hiçbir yere götürmem. Kalk hadi. Hadi.
İyi tamam enişte gelip dur.
Hadi 10 dakika bahçede hazır ol. Hadi sen de yat. Kırık Kemal. Yat sen de hadi. Delirttiniz. Delirttiniz.
Al lan bunu da.
Oğlum sadece beyazları lan. Oğlum sadece beyazlara yapacağım. Öbürlerine enerjini harcama ya.
Tamam enişte ya.
Lan bana bak, bana artist cevap verme. Yallı ya. Eline de yakışmıyor zaten hiçbir şey. Tamam ya hayvanı sür bana doğru. Ha? Sür. Sür hayvanı bana doğru. Ağ atacağım. Sür hayvanı ha. Gel at at. Allah canını almasın ya. Gülme seni öldürürüm. Vallahi de öldürürüm seni ha. Vallahi öldürürüm seni ha. Vallahi de öldürürüm seni ha. Ver şunu. Ver. Hayret bir şey ya. Oğlum gülme vallahi seni var ya bu ağzının sularda öldürürüm. Boğarım seni burada ördek yerine ha. Hala bak ya.
Lan ne edeceğim de kurutacağım ben buna. Vallahi bir duyulursa bu delikanlılık raconum maconum hepsi biter ya. Usta bakma öyle çok utanıyorum.
Aa, Kemal.
He.
Ne yatıp durun sen hala?
Aa, hastayım hasta.
Ha. Ay ne kokup durur lan burası acı acı.
Lan hastayım dedim ya. Terletip durum kendime. Terleyince geçiyor.
Evet, hayatında geçer de yani sen de burada boğuluvereceksin ya. Acık cam açıvereceğim ben.
Aç aç.
İyi oldu.
He, sen niye geldin bakalım?
Ha Kemal. Şey diyeceğim sana. Hani senin bir gotun vardı.
He.
Ne oldu o?
Hiç dolapta durup duru.
Sen giyiyor musun onu?
<laughs> Elimi bile sürmem lan. Delikanlıyı boza. Delikanlı adam hiç kot giyer mi? <laughs> Vahşi Batı'nın kızı. Ahırda çalıştık diye koy boy da olmadık yani.
İyi o zaman ben onu alıveren.
Sen ne edeceksin ona?
Ay sana ne lan?
Nasıl sana ne lan? Ne edeceksin?
Ay ne kıymetli gotun varmış ya. Allah Allah. Ne edeceğimse edeceğim işte.
Manyağa bak ya.
Oldu. Ay sağ ol Kemal.
Yürü git. Kurumuyor ya. Bu yaştan sonra olacak şey mi ya?
Ya bak üstümüze üstümüze geldi hayvanlar ya. Her yerim battı ya. Ağzımıza falan tüyler müyler kaçtı ya. Allah cezanı versin Tarkan ya. Şu hale bak, bunları buraya koydurttum. Bütün döşemeleri möşemeleri bitirdi hayvanlar ya. Araba bitti ha.
Ya enişte bagaja koysaydık ölürlerdi zaten bunlar. Dün gece zaten bir tanesinin başına geleni bilip durun. Ondan sonra adımızı bir de ördek katilini çıkartacaksın.
Oğlum bak cevap verme. Vallahi billahi seni de beyaza boyarım. Bunların içine atarım yaşarsın onlarla. Her şeye bir cevabım var ya. Yallı. Allah. Oğlum çıklama. Geliyor kayınbaba. Kayınbaba arabaya çekil.
He. Tuttunuz mu lan ördeklere?
Kayınbaba tuttuk ya. Ne kadar beyaz ördek varsa hepsini yakaladım geldim.
İyi, iyi, iyi. Şişt, lan Tarkan. Git bakalım Kemal abini çağır. O ördekleri yakından tanıyor. En son o yakından gördü. Teşhis etsin de en benzeyenini seçsin. Biz de kurtulalım bu dertten. Hadi bakalım hadi.
Tamam baba getir durun indi.
Tamam. Şişt, bana bak. Sen de bir parça ip bul. Bunları ayaklarından bağla. Tek sıraya diz. Yoksa kaçarlar ha.
Tek sıraya mı dizici?
He, tek sıraya dizeceksin lan, asker gibi bağla yoksa kaçıverirler ha. Hadi bakalım hadi.
Ya Rabbim şu hale bak ya. Ördeklere başçavuşluk yapıyoruz tek sıra falan. Vay kayınbaba ya. Çık. Dikkat. Tek sıra. Çık. Oğlum hiçbir şey dinlemez bunlar ya. Gel şuraya. Gel çık. Çık. Allah çık. Çık şöyle. Tut. Allah canını almasın ya. Şş, konuş şunlarla. Şunlarla konuş da çıksınlar seni dinlerler hadi ya. Hadi konuş söyle.
Fön de tamam.
Bitti mi?
Evet. Bakın bakalım istediğiniz gibi olmuş mu?
Ay, çok merak ediyorum ya. Ver ver.
Şöyle vereyim.
Ay Seval. Ay gerçekten süper olmuş ya. Ay ellerine sağlık.
Rica ederim.
Ay müthişsin şekerim. Aa.
Ya bu arada Kamranlar'da ne yaptınız? Her şey yolunda gitti mi?
Ay yok canım ya. Ya bu Kamran'ın bir kardeşi var Kemal Mine. Ay çıldırdı dün gece. Vallahi yemeği bile yiyemeden kaçtık.
Aa, gerçekten mi ya?
Ya gerçekten.
Niye?
Ay Yani dün akşam yemekte portakallı ördek yapmışlar. Yani ördek de buna emanet miymiş ne? Yani o ördeğin bu ördek olduğunu anlayınca çıldırdı.
Ay bak aksiliğe ya.
Ya ya.
Aa Sude hoş geldin.
Hoş bulduk. Selam.
Selam.
Günaydın.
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 Seval abla. Heh, babaannem dedi ki bütün malzemelerini alsın gelsin Seval şimdi dedi.
Aa Sultan Ana mı?
Hı?
Sultan Ana mı?
Evet. Aa siz <laughs> Kaan abinin ablası değil misiniz?
Ay Sude, ay sen misin çocuğum?
Evet.
Ay ne kadar büyümüşsün sen ya. Ay ne kadar uzun zaman oldu ben seni görmeyeli.
Değil mi? Bayağı oldu.
Ay Sultan Ana filan dedin, jeton oradan düştü.
Ay.
<laughs> Hayır babaannem filan yani oradan bağlantıyı kurdum. Ay inan sokakta görsem tanımam seni.
Ay ben de sizi tanıyamazdım vallahi zor tanıdım.
Hay Allah ya. Ay canım. Ben senin adına çok üzüldüm.
Aa. Neden?
Ya sorma. Dün akşam yemekteydik de senin ördeği yemek olarak benim önüme koydular.
Ne diyorsun sen ya?
Ya ne talihsizlik değil mi? Yani kalk gelsen İstanbullardan buraya ördek besle, sonra başka bir İstanbullu gelsin beslediğin ördeği yesin. Ay olacak iş değil ama ay inan bilmiyordum vallahi.
Ay inanmıyorum ya.
Ay inan şekerim vallahi bilmiyordum.
Ay Sude.
Kız da üzüldü.
Ben geliyorum.
Tamam.
Efendim Seval.
Kamuran çok fena bir şey oldu.
Ne oldu kız?
Az önce Sude geldi buraya. Ben de Banu'nun saçını kesiyordum. Banu Sude'ye ördeğinin kesildiğini söyledi. Ay Sude de çok sinirle çıktı. Muhtemelen oraya geliyor.
İyi, gelsin.
Ben haber vereyim de siz de ona göre önleminizi alın dedim.
Tamam biz önlemimizi alırız. Gelsin o.
Abi vallahi babam seni çağırıp duru.
Lan hasta olmuş, yatıyor, gelemiyor desene. Anlamıyorum.
Anlamıyorum vallahi.
Lan ne gelmiyorsun?
Hastayım hasta.
Tarkan, sen çık bakayım. Altın işidin diye gelmiyorsun değil mi?
Lan ne alakası var?
Ana. Bu ne lan?
Ne olur kimseye söyleme.
İyi tamam. Bir fön makinesi getirem de kurutuver.
Allah'ım ya. Sağ ol.
Oh be, kurtardık. Aslan babam benim. Canım babam.
Yeter ya. Vallahi bittim ya. Git, git. Kalk kalk oğlum, bana kalk yapmayın. Vallahi keserim hepinizi ha. Kayınbaba vallahi bunlar var ya, imkanı yok böyle tek sıraya falan geçmezler. Böyle kaldı bunlar yani.
Böyle daha iyi lan, böyle daha iyi bak.
Baba, Kemal abim gelemiyormuş, hastaymış.
Ne?
Ulan hastaysa hasta, bir 5 dakika geçsin, teşhis etsin. Ölecek hali yok ya. Abo.
Ana, kayınbaba.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç. Ördeklere bak duruz. Hoş geldin.
Hiç de hoş gelmedim Yusuf amca ya. Siz benim ördeğimi nasıl yemek yaparsınız?
Kim? Ne? Biz. Tövbeler olsun. Yok öyle bir şey ya. Kim dedi?
Banu dedi.
Aa.
Nerede benim ördeğim o zaman?
Burada, burada ya, burada.
Nasıl yani?
Ya biz de <laughs> sabah bir kalktık böyle. Senin ördek <laughs> namussuz ya. Şey yapmış, kendi gibi böyle kendine benzeyen arkadaşlar toplamış, kalabalıklaşmışlar böyle.
Böyle kalk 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 diye bağırıp duruyor ördekler. Arkadaşlarını çağırırlar.
Şu beyaz olan da öttü öttü kesin o öttü.
He he, ben de duydum, öttü kalk dedi kalk dedi.
İşte sabah da bize kalktık böyle kafamız karıştı yani böyle kalabalık görünce. <laughs> Çok namussuzlar öyle tatlılar ki. Hanginiz kalk diyor. <laughs> Şu beyaz olan diyor ki benim diyor. Oradan sonra şuna diyorum bak şuna, şu namussuza, şu beyaza. O da diyor ki benim diyor. Ondan sonra şu büyük olan hop dedi atladı suyun içine çıktı şöyle dedi ki benim dedi. Çok fenalar öyle çok namussuzlar. Kara Murat'ın fedaileri gibiler ya. Vallahi sel veriyorlar sır vermiyorlar. <laughs> Çok tatlılar namussuzlar.
Kızım bizi bakacağının kakı bak bunlardan hangisi kalk? Ha?
Siz ne yapıp durunuz burada?
Şey yaptık ya Kamuran hani sabah uyandık kafamız karıştı hani Side'nin ördeklerinin yanına arkadaşları falan gelmiş. Side de şey yapıyor kendi kakını bulmak için o şey yapıyor ayıklamaya çalışıyor kalabalığın içini şey yapmaya.
He he.
He.
Bu galiba ya.
He he o. Biz de emin olamadık ama biz de o deyip dururuz. O kalk.
Aa, emin olamadım ama.
Ablacığım ya Kemal çok hasta. Hadi gel şu çocuğa bakalım. Kaka sonra bakıverirsin. Hadi gel.
Hasta.
He, çok hasta gel.
Ha, tamam.
Çok, çok yırttık çok.
Ay dur bakalım. Delikanlı çocuk sonuçta. Yani müsait olmayabilir değil mi? Heh. Sen bittin oğlum.
Niye?
Sude dışarıda seni bekleyip duru. Her bir şey öğrenivermiş.
Ne diyorsun lan sen?
He, bir açıklama yaparın artık. Sude gel, gel abam.
Sude. Vallahi billahi benim bir suçum yok. Ben denizden midye çıkarıp dururken babam senin ördeği kesivermiş.
Nasıl ya? Hani kesmemişti?
Ya olur mu kesmişler? Hatta ben de gaktan bir iki parça yiyiverdim. Sude ne olursun beni affet. Çok pişmanım. Seni çok seviyorum.
Dışarıdaki ördekler ne peki Kemal?
Onlar mı? Onlar gakın düpleri olup duruyorlar. Onun da benimle bir alakası yok. Bak vallahi yemin ederim.
Kemal kalk.
Yok kalkamam.
Kalk, kalk.
Yok vallahi kalk.
Kemal kalk dedim sana. Kalk.
Bu ne Kemal? Ay yazık, korkudan altına edivermiş.
İğrençsin ya. İğrençsin.
Ne?
Ay lan kurtuverirsin artık.
Bittim ya.
Lan biraz da sen bitiver. Hep ben bitiyorum değil mi?
Al kızım.
Yalancılar. Kemal her şeyi anlattı. Katilsiniz hepiniz.
Tövbeler olsun.
Hay Allah ya.
Ne oldu kız?
Ya Kemal işte boş boş her şeyi anlatıverdi.
Ben bittim ya. Bittim ben. Mahvoldum ya. Al.
Kayboldu. Hale bak ya, saatlerce bunu yakalayalım diye ben kendimi bitirdim, mahvettim. Ayıptır ya. Arabayı da batırdı, bittik ya. Tut lan, tut. Ötüyor hala, tut. Bak canını almasın kaçtı. Ya kayınbaba yapma kendine bu kadar eziyet etme ya. Bir ördek için vallahi değmez ya. Hayır yani Allah korusun bir yerine felç melç inecek, ondan korkuyorum yani. Ondan sonra o ördeği var ya hayatından hiç çıkaramayız yani. Öyle altına altına sürür. Ah yarabbim ya.
Aa, Bünyoş'um ne oldu ya?
Olsun Nurten ya. Ya siz gezmedeyken bu şey geldi, Süde geldi. İşte öğrenmiş, anlamış. Neyse biz şey yaptık hemen orada işi çevirdik böyle. Dedik bu senin ördeğin bir şey olmadı, ölmedi, ölmedi dedik. Tam böyle kız inandırdık derken bu gerizekalı Kemal sen git kıza korkudan itiraf et. Kız tabii öğrendi. Kayınbabam da işte bitti.
Yusuf, ne olacak anam hindi?
Ne bileyim lan.
Ya ne olacağım var gidek yani kan parası falan verek. Ördek değil mi ya bu kadar niye uzattık yani?
Lan garip garip konuşma lan. Kadın da mantık mı var? He? Şimdi bizim torunun ördeğini yediğimizi duyunca tepesinin tası atacak. Elimizde tarla tapan ne varsa hepsini alacak, üstüne verecek. Üstüne muhtar oluyor ya, bütün malların üstüne konmuş olacak. Biz de yanlı gülüm keten helva olacağız.
Vah vah. Hale bak ya. Koskoca ailenin dramı paramparça olduk.
Ay Allah korusun lan.
Doğru diyorum. Hem bu Gül'le Cemal'ı yeniden evlendirip dururlarmış galiba.
Bak.
Ya gördük orada.
Aha. Şimdi mahvolduk. Vallahi mahvolduk. Of.